Baban hasta herhalde. Odalaktan biraz saldırayım da götür. Kan yapar. Babamın sağlığı gayet iyi. Merak etmeyin. Ee, e ne demeye kendi gelmemiş de seni göndermiş. Ben gelmek istedim. Babam göndermedi. Müsaade var mı? Ver. Ee, ne bakalım? Niye gelmek istedin bana yeğenim? İşleri ben yürütüyorum. Sevkiyatları ben hazırlıyorum. Siz babamla konuşuyorsunuz... ...o da bana aktarıyor. Fakat... ...babam olduğu için herhalde... ...bana fazla yüklenmiyor. Konuştuklarınızın hepsini aktarmıyor. E babaların görevi budur. Evlatlarının açını kapatmak. Ben kendi açığımı kendim kapatmak isterim. Bunun için de sizin yardımınıza ihtiyacım var. Babam hep harbi senin amcan sayılır der. Ama bir amca olarak bu zamana kadar yaptıklarımla ilgili benimle hiç konuşmadınız. Belki babama saygınızdan, belki de beni muhatap görmediğiniz için. Ama ben istiyorum ki bundan sonra direkt bana konuşun. Bir yanlışım, kusurum, hatam varsa bunu bileyim. Baban gibi yüreklisin ama bunun gibi siyaset kıvraptığın yok. Sen şimdi benim karşıma geçip bundan sonra beni muhatap al demeye getiriyorsun. Şimdi ben kalkıp almıyorum yeğenim desem ne yaparsın? bundan iki sene önce olsaydı bozulur giderdim. Bir daha da buraya adım atmazdım. Ama şimdi düşünürüm. Benim ne yapmam lazım ki harbi amcam beni muhatap kabul etsin. Ve bulana kadar gözümü dayı kırpmam. Muhatap olmam istiyorsan yarınki sevkiyatı sorunsuz şekilde hallet. Yaparsan benden sana açık çek. Yap bu işi. Arkandayım. Eyvallah. Merak ettiğim bir şey var. İki senedir çok fazla sevkiyat yaptık. Bu seferkinin özelliği ne? Hacı, göster yerime. biliyor musun? Stinger. Yaşa. Yarın akşam gemiyle bunlardan on tane gidecek. Bunları sorunsuz şekilde Suriye'ye ulaştırırsan... ...Suriye'nin kaderi değişecek. Ortadoğu silah pazarında herkes bizi konuşacak. Şimdiye kadar bunu başaran olmadı. Stinger füzeleri... ...karadan helikopter, uçak gibi hava araçlarına karşı kullanılır. Bu sevkiyattan sonra bazı devletler bize düşman olacaktır. <laughs> Kazanacağımız dostlar ve milyon dolarların yanında düşmanın esamesi mi okunur? Geç olmadı mı yeğenim? İşim anca bitti amcacığım. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Ece Hanım. Hadi sen içeri geç. Ben birazdan gelirim. Hiçbir yere gitmiyorum. Ben gidersen bunların hepsini yersin bu amcacığım. Yeğenim, ikimizin de zevki hayvanlar. Sen onları korumayı seviyorsun, ben de yemeyi seviyorum. Şevket, topla götür şunları. Amcam yiyeceğini yemiştir zaten. Hem fazlası sağlığa zarar, değil mi amcacığım? İskender yeğenim, kaç canını kurtar. Hele senin deri işlerle uğraştığını öğrenirse vallahi derini üzer. Müsaadenizle canım. Güle güle. Bu uyuşturucu satışıyla Hışman ilgileniyorum. Türkiye'de kime sattığını bilmiyorum. Ama büyük sevkiyatlar gönderildi. Bana isim lazım, isim. İstiyorsan uydurayım. Efendim, Gökhan Bey kendisiyle.